Afyonkarahisar Baro Başkanı Sayın Turgay Şahin'le birlikteyiz. Sayın Başkanım, aylık hukuk değerlendirmesi noktasında ana hatlarıyla ele alacağınız konular neler?
2021 yeni yargı reformu beklentisiyle ve açıklamalarıyla başladı. Cumhurbaşkanımızın ve Adalet Bakanımızın açıklamalarıyla özellikle hak ve özgürlükler alanında ciddi açılımlar getirecek bir takım değişiklikler, bir takım reformlar sözü verildi. Zaten takip edenler biliyor, Cumhurbaşkanlığında açıklanan yargı reformu strateji belgesi aslında önümüzdeki 2-3 yılın yargı reformu yol haritasını çizmişti. Bu kamuoyuyla paylaşıldı ama tabii ben şunu yadırgadım açıkçası. Avukatlar, barolar ya da hukukla teması olan kurum ve kuruluşlar nedense yargı reformu strateji belgesini hak ettiği değeri ve önemi vermediler ya da ilgiyi göstermediler. Şey diyorum, adeta açık büfe gibi gerçekten çok iyi hazırlanmış Türkiye'nin ve yani hukukla alakalı her paydaşın ihtiyaçlarına cevap verecek mahiyette hakikaten detaylı düzenlenmiş, düşünülmüş, eksiklere parmak basılmış, olması gerekenlerin altı çizilmiş gerçekten iyi bir çalışmaydı. Zaten bunun böyle olmasının sebebi de yani belki de Cumhuriyet tarihinde ilk defa bu kadar açık ve bu kadar geniş paydaşlı bir katılımla Türkiye'nin yargı sorunlarının tespiti için bir çalışma yapılmasıydı. Adalet Bakanımız Sayın Gül'ün bakanlık döneminde üniversiteler, hukuk fakülteleri, barolar, Barolar Birliği, ticaret odaları, mahkemeler, yüksek yargı, gazeteciler, yani hukuka değme ihtimali bulunan her kim varsa masaya davet edilmişti. Bir yıla yakın, biraz geçen hatta bir süre zarfında bu masalarda farklı konularda Türkiye'nin önündeki sorunlar, yargıyı tıkayan problemler, yargıda adaleti engelleyen ya da adaletin tecellisini önleyen bir takım aksamalar. Bunların her bir meslek grubu açısından, onun bakışı açısından tespiti yapılmıştı. Bunlar not edilmişti. Doğrusu ya bugüne kadar çok kez fikrimiz sorulur ama bunlar çok dikkate alınmazdı. Bu çalışmalara yine katıldık. Büyük katkı verdik. Yani emek sarf ettik ama doğrusu bunların dikkate alınacağını ummuyorduk. Fakat yargı reformu strateji belgesi yayınlandığında masalarda konuşulan ve görüş birliğine varılan her konunun bu belgeye yansıdığını, bu belgeye alındığını memnuniyetle gördük. Yani bu şu anlama geliyor. Bu belge bu milletin ihtiyaçlarının tespitinden kaynaklanan, bunun işte adeta işte ete kemiğe bürünmüş bir hali Dolayısıyla sadece hakim ve savcıların bakış açısını, yargı sınıfının, yargı kurumunun bakış açısını yansıtmaktan öte milletin ihtiyaçlarını saptamış, milletin dertlerini, şikayetlerini, yakınmalarını dikkate almış, önemsemiş, hani tabiri caizse muhatapları adam yerine koyarak kayda geçirilmiş çok kıymetli bir belge. Bu ilk aşamaydı. Yani bir belge bir açıklama anlamında çok önemlidir ama bunlar yasalaşmadan, yasalar da uygulanmadan bir anlam ifade etmez. İkinci aşama bunların yasalaşmasıydı. İki yargı reformu yasası geçti meclisten. Bunların ilki avukatları da ilgilendiriyordu. Sonrakilerde ceza yargılamasına ilişkin bir takım kolaylaştırıcı, işi kısaltıcı şeyler geldi, düzenlemeler geldi. Üçüncü beklentim, üçüncü pakette açıklamalardaki beklentimiz özellikle hak ve özgürlükler alanında, özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı kararlarındaki en yoğun eleştirilerin işte konusundaki bir takım aksaklıkları çözecek mahiyette. Şu anda içeriği konusunda henüz bir bilgi sahibi olmadık. Ama basına yansıdığı kadarıyla özellikle hakim ve savcıların performansı, verdikleri karardaki isabetleri de değerlendirmeye alınacağı bir düzenlemenin de geleceğini büyük bir heyecanla gördük. Türkiye'de çünkü yargı reformunun önündeki en büyük engel ne yazık ki yargı uygulayıcılarının vurdumduymazlığı, hadi diyelim tembelliği ya da gelişmelere çok kapalı olmaları, gelişmeleri takip etmemeleriydi. Yani siz ne kadar kağıt üzerinde, yasa düzeyinde reform yaparsanız yapın, bunun uygulamaya bir türlü geçmediği görülüyordu. Yani o yüzden birçok temel yasa ilk yıllarda ölü doğdu izlenimi veriyordu. İşte CMK'da bunu yaşadık, HMK'da bunu yaşadık. Yani hakimler eski alışkanlıklarıyla hüküm vermeye, yargılama yapmaya devam ediyorlardı. Adeta meclisin yaptığı yasalar yok sayılıyordu. Yani bunun izlerini zaman zaman da görüyoruz. Bakın tebligat kanunu ile içinde bir değişiklik yapıldı. E-tebligat gibi son derece pratik, son derece çağa uygun bir mekanizma getirildi. Artık adreslerimize, kayıtlı e-mail adreslerimize avukatların ve tarafların tebligat yapılabilmesinin önü açıldı ama tabii dijital tebligatlarda bir takım handikaplar olacağı da varsayılıyordu. Bunu çözmek için yasal olarak düzenleme yapılmıştı. İşte açılma tarihi, okunma tarihi değil de e-mail kutusuna düştükten sonraki 5. günden sonra tebligat yapılacağı yasa olarak hükme bağlanmıştı.
Yani böylece hem dijital tebligat yapmanın pratikliğine ulaşmış oluyorduk, hem de dijital tebligatın olası handikapları, sakıncalarının önüne geçilmiş oluyordu. Bir baktık ki geçen hafta bir Yargıtay Dairesi, ben yasa metnini tanımam adeta bu mealde bir karar yayınladı ve okuduğunuz tarihi ben tebligat tarihi sayarım dedi. Şimdi o kadar büyük bir karışıklığa yol açıyor ki bakın ya dışarıdan bakıldığında ne var ki, yani ne varmış denilebilecek bir şey bu. Yani sonuç itibariyle evet okumuşsunuz zaten ama yasa metninde açıkça bu lafzında şey değil, okunma tarihi değil, 5. günün başlangıcı olduğu belirtiliyor. Birçok avukat, birçok taraf buna göre temyiz süresini hesaplıyordu, istinaf süresini hesaplıyordu, itiraz süresini hesaplıyordu. Şimdi Yargıtay'ın böyle bir yorumu kanun metninde yer almadığı halde büyük bir karışıklığa yol açacak mahiyette. Ama tabii ben bunu özel olarak şu yüzden zikrettim. Çıkmış olması, bir reform yapılmış olması çok şey ifade etmiyor. Özellikle hakim ve savcı uygulayıcılarının yani buna uymaları, kendilerini buna uymakla yükümlü saymaları çok önemli. Ne yazık ki bu anlamda hakim ve savcı refleksinde bir şey var, gevşeklik, bir vurdum duymazlık var. Aslında en büyük reform hakim ve savcıları öncelikle hedef sürelere uymaya zorlamak, teşvik etmek, önce yargıdaki yavaşlığın ortadan kaldırılmasını sağlamak. İkinci adımda artık verilecek kararların, verilen kararların isabetini, adaletin tecellisindeki katkısını sağlamak. Yani bir de böyle bir problemimiz var. Türkiye'de yargı hem çok yavaş hem de çok isabetsiz. Yavaşlığını hepimiz biliyoruz. İşte geciken adalet adalet değildir. Hepimizin dilinde sakız oldu.
Ki Sayın Adalet Bakanı'nın da bu minvalde bir açıklaması olmuştu, hatırlarsınız.
Herkes biliyor. Açıklaması var çünkü bu konuda Adalet Bakanı'nın üzerine düşeni yaptı ve ilk defa bir proje olarak artık her mahkemenin, her hakimin bir dosyayı hangi sürede karara bağlayacağını bir hedef süre uygulamasıyla şey yaptı, düzene soktu, anmadığına şahit olduk. Şimdi geçtik, sadece hızla bir şey ifade etmiyor. Evet, mahkeme karar verebiliyor ancak bu verilen karar isabetsiz de çok büyük sorunlar yaratıyor. İşte o zaman işler istinafta, efendim Yargıtay'da birikiyor. Yani sonu gelmez itirazlar, istinaflar, temyiz talepleriyle yargı daha da uzuyor. Yani hız ve isabet birbirleriyle bağlantılı, her ikisinde olması gereken şeyler. 2021'in ilk yargı reformunda işte yargı uygulayıcılarını sürate ve isabete teşvik edecek uygulamaları bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah.